4 ve 8 saatleri arasında hemen bakın bu önümde gördüğümüz gölde kahverengi ayılarımız oluyormuş arkadaşlar. Şu anda biz 6'ya çeyrek kala uyandık. Hava birazcık o yüzden ne oldu be? O yüzden karanlık olabilir. Hemen önümde göl, çok yakınız. Buradan bir tane kahverengi ayı denk getirmeye çalışacağız. Bakalım doğru saatte geldik. Birazcık da yavaş gidersem benim için daha iyi olur. Bir tane Lynx Avrupa vaşağı arkadaşlar. Genelde ayıların su içtiği yerlerde bu vaşaklardan da oluyordu. Ayı için gelmiştim ben aslında ama vaşak da alabiliriz. 23 puanın üzeri çok işimize yarar. Yani 23 puan altın, 27'ye eğer yaklaşırsa elmas alıyor bu arkadaşlar. Şöyle sakin bir şekilde bu taşın üzerinden bakmaya çalışacağım buna. Çok yavaş hareket edelim. Duyuları aşırı gelişmiş hayvanlar bunlar. Zaten taşın ucuna çıktığımda direkt önümde açıkta kalacak diye düşünüyorum ama. Umarım kaçırmaz. Şu mu? Yok, o ağacın dalı. Fıs fısım sıkılı mı? Evet. Şu galiba. Aynen öyle. 23 puan olması lazım dedik. 20-23 arası. Yani bu altın seviye gibi görünüyor. Evet. Bu arkadaş altın seviye bir Lynx. Derisi de sanırım sıradan ya. 150-170 metre arasında. Peki buna bir atış deneyebiliriz. Üçüncü silahımla ateş edeceğim. Ateş ettiğim silahı da size söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Şudur. Nokta 223 dosent diye geçiyor. Bu arkadaş çok sakin bir şekilde duruyor. Buradan atarsak sağ ciğerine bir atış gider. 170 metrede. Ben şöyle 150'ye çektim. Umarım sektirmeden alırız. Sakin. Bir dakika. Geliyor. Direkt sağ ciğer. Mideye de gelmiş olabilir bu arada. Ah, canı düşmüyor. Yapma. Düşmeye başladı ama biraz az düşüyor canı. Ya çok yavaş gidiyor. Bu hayati organdan hiç emin olamadım ya. Yemiş de olabilir, bilmiyorum. Ya 20-23 arası altın çıkmaya da bilir arkadaşlar. Çünkü çok sınırda bir puanı var. Düşecek bu arada oraya. Evet, düştü oraya. Artık ayağa kalkıp koşabiliriz. O ne be? Mus ne alaka? Peki şimdi orası morardı mı? Orası morardı. Dediğim gibi çok sınırda bir hayvandı. Gidip bir bakalım. Yani gümüşe de düşmüş olabilir. Orada göreceğiz arkadaşlar. Buradan dümdüz arka tarafa doğru, ormanın derinliklerine doğru kaçtı. Peşindeyiz.
Bir kış haritası olduğu için. O ne? Ayı mı varmış? Yapma. Ah, 22-24 diyor. Bir şey diyeceğim. Rengi de güzel ha. Yapma be. Niye şimdiye kadar ses vermedin ki? Bu da altın seviye bir ayı arkadaşlar. Vurabilir miyiz? Orada durursa, şu yukarıya çıkarsa vurabilirim bu arada. Dur. Şuralara çıkarsa vurabiliriz. 300 metreye çekeyim. Bayağı kaçtı ya. Of. Şimdiye kadar niye ses çıkartmazsın ki? O kadar geldim, koştum, ateş ettim. Hiçbirine tepki vermedi. Tam aşağıya indim. Lynx'in yanına gideceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidip alalım. Başka mekanda yine aramaya devam ederiz. Önce şunu bir bitirelim. Bakın burada evet, hayati organa gelmemiş attığımız mermi. Bu da sanırım totosundan vurduk demek oluyor arkadaşlar. Ve bu arkadaşım altına çok yakındı ama hayati organ vurmadığımız için kupa derecesi çok düşük çıkacak. Şu ileride bir yerde düştü. Ha, tam köpeği aratıyordum ki burada. Evet, o kadar da çok kaçamamış. Bu nasıl bir ölme şekli ya? Şuna bakar mısınız? <laughs> Dursan şu diğer taraftan bakayım. Şuna bak. Ölüş şekline bak. Totiş havada kalmış. Haydi bir açalım bakalım. Bronza düştü hayvan ya. 21 puanla gümüşmüş zaten. Gri renkte bir Avrupa vaşağı arkadaşlar. Attığımız mermi midesine denk gelmiş. Birazcık daha sağ tarafa atsaymışım. Direkt ciğerden vuruyormuşuz ama öyle de vursak zaten gümüşmüş arkadaşlar bu. Ya kupa derecesi yetmiyormuş. Gri de zaten sıradan bir kürk tipi. Bunu hızlıca alıyorum. Ayıya doğru devam edeceğim arkadaşlar. Lynx'le başladık. Ayı ile devam edelim. Haydi bakalım. Hemen ön tarafım yine bir göl. Yani yine ayı için geldim. Bakın burası 12 pardon 4 ile 8 arası diyor. Ve bir Lynx daha çıktı. Şurada. Legendary mi? Bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Dur. <laughs> Bu elmas. Bunu almamız lazım ve şu anda dikkatli pozisyonda. Hiç gitmeyelim. Hiç gitmeyelim. Bu silah değil, az öncekiyle ateş edeceğiz. Shimmer, bir yere yatar mısın? Arkası dönük gidiyor. Buna çok çok daha dikkatli bir atış yapmamız lazım. 26-28 puan diyor. Zaten efsanevi yazıyor. Kupa derecesinden de efsanevi olduğunu anlayabiliyoruz.
Bir kaçarsa asla yakalayamayız bu arada. Bana dönmesi lazım. Yani dürbün açıkken şöyle yavaş yavaş yaklaşacağım arkadaşlar ona. Asla kaçmaması lazım. Yine gri renkte. Lan oğlum ödümü koparttın. Hayır git git git. Bu arada bu arkadaş bana doğru gelmeye başladı. Şu anda sakin pozisyonda 150 metrede. Dürbünümüzü 150'ye çekelim. Birazcık açı verirse, yani hafif sağa veya sola dönerse atış yapacağım. Şu anda buna atabileceğim en açık kalp var. Kalp de olmaz buna. Niye hızlandı bu? Orada bir yerde dur. Dur dur dur. Tamam, durursan kalp de deneriz. Çok yaklaştın. Ya bunu kaçıramam abicim. Heh, heh. Sakin. Durmuyor ki. Ya çok kötü atışlar bunlar ya. Çok kötü atışlar ya. Birincisi nereye gitti abicim? Yine mi Toto'dan vurduk? Yok galiba hayati organ. Orada bir yerde düşecek. Düştü de. Hiç beğenmedim biliyor musun atışımı. Yani bunu elmastan düşürmüş olabiliriz arkadaşlar. Bu sefer işte üzülürüm ya. O ilk atışım nasıl kalp gitmedi? Birincisi eklemine geldi sanırım. O ayağının üzerine. İkincisi sanırım yedi. İkinci mermiyi güzel yedi. Önce kandan bakmak istiyorum. Bu tarafa doğru gitti de hayati organ mı diye. Onu merak ediyorum. Şurada sanırım kan. Şu mu? Hayır değil. Şuraya mı düştü? Buraya bir yere düştü. Sen bir bulsana. Ben bulamadım vallahi. Ha şurada, tamam, otların içinde. Okey. O kadar da yakın değilmiş. Hayati organ mı? Değil gibi görünüyor. Kanaması orta. Hayati mi değil mi göstermiyor. Çok otların arasına düşmüş ama ya. Şu ne renk bu? Aa bir şey diyeceğim, bu gri değil arkadaşlar bu. Bu başka bir renk. Beyaz gibi bir rengi var bunun. Acayip bir rengi var. Açalım mı? Ne olur elmas çıksın. Ne olur elmas çıksın. Ya yapma bana bunu ya. Yapma, çok kötü atış ya. Peebled ya. Abicim 28 puan elmaslık hayvanı sen gittin altına düşürdün Erdem ya. Peebled da bu arada bir sus, tamam bir sus.
Piebald bu arada nadir bir kürk tipi arkadaşlar. Mideye ve kalçaya gelmiş attığımız mermi. Çok kötü, çok kötü. Şimdiye kadar yaptığım en kötü atış olabilir arkadaşlar. Bomboş bir atış oldu ya. Çok güzel hayvandı. Ve bunun efsanevisi öyle kolay kolay denk gelmiyor. Hayati organından vuramamışız. 28.71 ile elmastı fakat altına düştü. Peki, yapacak hiçbir şey yok. Kötü atış ama yani elmas bir hayvana denk geldiğimiz için yine de paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Aradan bir ayı kaçıyor. Bak az önceki senaryonun aynısı, görüyor musun? Az önceki senaryonun aynısı. Kaçtı. Pekala, burası o zaman bölüm sonu olsun arkadaşlar. Olmadı. Elmastan altına düşürdük. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşelim efendim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.